Evet. Evet, şu anda.
Oğlum şu an içerisi bomboş.
Bugünün tarihi kaç? Bugünün tarihi kaç Onur?
Ne bileyim lan ben.
Bugün ayın on. Bugün ayın on sekizi gecesi saat iki suları. İstanbul'daki yoğun kar yağışından sonra bu kaliteli karı değerlendirdik ve arkadaşım Onur, soyadın ne?
Kılıç.
Onur Kılıç'la beraber ben Rıza Azer Atasert bu igloyu yapmış bulunuyoruz. dört saat emek harcadık ama ısı ve ses yalıtımı muhteşem. Şimdi de tamamladık igloyu. Ee, içeriden kapısını açacağım. Bunu da yavaş yavaş yapacağım. Bunu da kamerayla kaydetmek istedim. Şimdi başlıyorum. Onur, gel abi kamerayı sen tut.